Merhaba arkadaşlar. Meyve değil sebze yataklarımıza başlıyoruz şu an. Tohum, şey tohum neydi? Gübre koyduk. Arif bu konuda çok yetenekli ya. Gerçekten.
Yani şurada mı?
Hı hı.
Bak şey.
Benim gücüm yetip de atamadım. Bak ne güzel oldu.
Arif oruçlu olmasa on kaplan gücünde de.
Kameraya dönmeyelim.
Tamam, ben bu tarafı çekiyorum. Evet Erdal Bey. Düşüncelerinizi alalım.
Daha yeni başladım. Ee, dışarılardan geldim. Ee, baktım ki bizim gençler birçok işi bitirmişler.
Yok canım, bitirmek.
En azından bir sıra için birçok işi bitirmişler.
Aa, viyolleri nasıl getirdim biliyor musun?
Nasıl getirdin?
Poşetlere koydum dört tane. Çeke çeke.
İndirdin.
Ha ha, dört, on altı tane getirdim herhalde.
Bir şey olmuş bunlara.
Yok, on altı tane. Bunlar kurumuş herhalde. Bilmiyorum ki. Güzel gözüküyor. Bunları dün akşam dışarıda bıraktık. Salatalıklar güneşin altında kaldı. Gayet de güzel olmuş yani. Biberler. Erdal, biberler çok iyi büyümüş biliyor musun? Dünden bugüne. Turplarımız yine buradalar.
Öbür tarafa mı yıkılacak sonra?
Şunu şuraya alacağım ha.
Güzeller. Vallahi öyle böyle oldu yani. Biz bu turplar oldu diyoruz da bir bakıyormuşsun yabani turp çıkıyormuş. Evet. Bu sıraların hepsi tek tek yapılacak. Allah kısmet ederse.
Ben de gelmiyor Ece.
Bunlar da sıralara konacak. Neydi bunun adı? Gübreler. Bu ağaç inşallah tutar ya. Çok da para verdik. Aa, çiçekleniyor mu? Bir şeyler oluyor mu oralarda? Erdal, bu ağacın uçlarında bir şeyler yoktu değil mi böyle?
Yok yok bir şey olmuş. Çiçekler çıkmış.
Süper. Tavşan mısın Ece? Domateslerimiz gözüküyor mu acaba?
Arkadaşlar arkadaşlar.
Biberler, çiçekler.
Bence gayet başarılı büyüttüğümü düşünüyorum. İlk denemeye göre güzel yani. Sadece salatalıklar çok uzadı. Çiçeklerimin bile doğru yolda olduklarını düşünüyorum. Şurada çiçeklerim en sondaki. Bugün sera yapacağız bunları. Herhalde fasulyelerim çıkmayacak ya. Bugün yabani otları temizleyeceğim. Bayağı bir yabani ot birikti. Mısır mı yabani ot mu anlayamıyoruz artık.
Evet arkadaşlar. Ramazan olduğu için çok fazla çalışamıyoruz. Bugün biraz erken bitirdik. İşte şöyle göstereyim. İki tane böyle e, sıra hazırladık ekim alanı için. E, şuradan şurası, şu iki demir arasını seksen santim e, düşündük. Yerden yüksekliğinde yaklaşık kırk santim, kırk beş santim olarak düşündük. Bunun üzerine biraz daha toprak atacağız, biraz daha düzelteceğiz. Sonra büyük ihtimalle on gün içinde buraya ekime başlayacağız. Şöyle bir, şu anda iki taneyi hazırladık. Daha geriye daha geriye beş tane kaldı. Onları da bu hafta içinde bitirelim ki e, toprak dinlensin. Hafta sonu yağmur bekleniyor. Bir de yağmur yağsın. Ondan sonraki zamanda da e, fidelerimizi de buraya getirdik. Onları da dikeriz. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım bu kısa videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.